Selamlar arkadaşlar, ben Titania, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yine yine ve yeniden olmadı. <laughs> Nasıldı o ya? Sizlerle yeni yine yeniden. Sizlerle yine yeni yeniden. Sizlerle yine yeni yeniden olması lazım değil mi? Tamam, neyse öyle yapalım. Boş ver, salla gitsin. Sizlerle birlikte yepyeni bir hesaplaşma kartı ikinin inceleme videosuna gelmiş bulunmaktayız. Biliyorum biraz geç kaldım bu videoyu atmak için. YouTube'da da çok fazla bir içerik yok. Merak ettiğinizi de biliyorum. Kusuruma bakmayın. Bazı işlerimden dolayı ne yazık ki biraz gecikmeli atmış bulunmaktayım bu videoyu. Bu arada hemen bir özet geçelim. Her akşam saat sekiz on iki arası Twitch'te yayındayım. Yayınlarıma hepinizi bekliyorum. Yayınlarda görüşürüz zaten. T F T'dir, LoL'dür, Wild Rift'tir, D S T'dir. Bu kadar şimdilik. <laughs> Neyse tamam, hadi hesaplaşma kartına geçelim. Let's go. Gökçam onarıldı. Karasis kontrol altına alındı ve denge yakın diyara yeniden geldi. Phew. Bu set çok heyecan vericiydi değil mi? Ama henüz bitmedi. Grubunu topla ve T F T Hesaplaşma iki, Kahramanların Şafağı'nda yepyeni bir maceraya hazırlanma vakti geldi. Bu da yeni mekanikler, yeni minik efsaneler ve iki yeni kart anlamına geliyor. Evet, hesaplaşma kartı iki. Ee, teknik sorunlardan dolayı <laughs> geliştiremedim ama biz sen, sizinle hepsini inceleyeceğiz. Düzen perisi. Düzenden sorumlu peri olmanın yükü epey ağırdır. Bir şey söyleyeceğim, bu nehir perilerini ben bayılıyorum, hoşuma gitti. Yani çok tatlı yapıyorlar nehir perilerini, hoşuma gidiyor. İkinci seviyeye geliyoruz. Şefkat kesi. Gerçekten de rakiplerini makaslamakta ustasın. Yuh. <laughs> Üçüncü seviyede bir yıldız kırık kalp. Bu sihirli parçalar rakiplerinin kalplerini kıracak. Ben, e, bunların görsellerini şuralarda, şuralarda bir yerlerde paylaşıyor olacağım. Oradan göreceksiniz siz de. E, klasik üçüncü seviyede ben kaydırdım galiba, sıfıra bir diye gittim. Neyse siz o kadarını aldırmayın, boş verin. E, klasik otuz yıldız kristali ve korkusuz kardeşlik yumurtası. Bu yumurtadan rastgele bir korkusuz kardeşlik minik efsanesi çıkar. Korkusuz kardeşlik minik efsanesi ne? Bunları da hemen paylaşıyorum yukarılarda. Oradan siz göreceksiniz. Size Üç yeni kahraman dünyayı kurtarmaya geliyor. Korkusuz kardeşlikle tanış. Zümrüt Fuva, Ejderi Umbra, Demir Zırhlı Dalar Kazar. Bu maceracı minik efsaneler büyük bir maceraya atılıyor ve partiye de sen de davetlisin. Eğer tarafını belli etmek istiyorsan merak etme. Korkusuz Kardeşlik'in üç üyesinin de düzen ve kaos çeşitleri var. Bunların farklı farklı skinleri de sizlere gelecek zaten. Ben olabildiğince görsellerini sizlerle paylaşacağım. Oradan da görebilirsiniz. Ve artı olarak bir dipnot daha geçmek istiyorum. Büyük bir görevin büyük bir görevlisi olmalı değil mi? Düzen hakimi Karamar'ın batakhanesi, kaosun arkasında bıraktığı izler tarafından istila edilmiş durumda ve yalnızca sen ve korkusuz kardeşlik kahramanları bu sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Çağrıya kulak verecek misin? Evet, ee, Karamarlar da geliyor. Karamar'ın bayağı bir skin'i geliyor. Çeşit çeşit. Çok tatlılar. Onları da paylaşıyorum zaten. Siz görüyorsunuz büyük ihtimal. Ee, devam edelim. Ben zaten her seviyede bunların görsellerini tekrar tekrar sizlerle paylaşacağım. Bir yıldız cam parçaları.
E, beş.
Bu ölümcül ve parlak parçaları rakiplerine mağlubiyetine giden yolu göster. Ya bu çatapatlar çok hoşuma gidiyor benim. Seçim yapamıyorum. Hepsi çok güzeller. Rastgele bir ifade geliyor altıncı seviyede. yedide yine otuz yıldız kristali. sekizde kırık kalbinizi iki yıldız yapıyorsunuz. Ee, dokuzuncu seviyede tekrardan otuz yıldız kristali sizlerle oluyor. Ve onuncu seviyede bir yıldız düzen hakimi penguş yumurtası geliyor sizlerle. on birinci seviyede klasik olarak bir yedinci seri arası minik efsane yumurtası artık şansınıza ne çıkarsa sizlerle olacak. Ve on ikinci seviyede kırık kalbinizi üçüncü seviyeye taşıyorsunuz. on üçüncü seviyede yine bir otuz yıldız kristali geliyor. Ee, <laughs> on dördüncü seviye iki yıldız cam parçaları oluyor efendim. Sonrasında on beşinci seviyede tekrar bir rastgele ifade. on altıncı seviyede yine bir <laughs> yıldız kristali, yıldız kristali demekten yoruldum yahu. on yedinci seviyede yumurtalar çok geç kalmadım. Yumurtalar nerede? on yedinci seviye yıl-, bir yıldız cehennem yarığı. Bu ürpertici yarık hiçlike açılıyor. Uuu. Ee, on sekizinci seviye yine otuz yıldız kristali sizlerle ve on dokuzuncu seviyede yolculuğun başlangıcı, kahramanların yolculuğunu şafakta başlar.
Evet, arenamızı gördüğünüz gibi ben yine bunu ekranda daha büyük bir şekilde sizlere vermeye çalışacağım. Yorumlarınızı merak ediyorum. Hesaplaşma kartı ikideki arenalar hakkında benim genel bir fikrim var. Ama sizin yorumlarınızın altına ben de yazacağım düşüncelerimi. Orada belirtirseniz sevinirim. yirminci seviyede sürpriz. En iyi sürprizler bir sürü kuşla yapılmaz mı? Öyle mi? Bilemiyorum. yirmi birinci seviye. Ee, cam parçalarını üçüncü seviyeye çıkartıyoruz. Görselleri müthiş tatlı duruyor ya. Ve yirmi ikinci seviyede korkusuz kardeşlik yumurtası yine sizlerle. Görevlerinizi, e, şu an bizim T R serverında daha fazla gün var tabii ki ama hızlı hızlı bitirmenizi tavsiye ederim. Sona bırakmayın, tüm ödüllerden yararlanın. yirmi üçüncü seviyede tekrardan otuz yıldız kristali ve yirmi dördüncü seviyede cehennem yaranı iki yıldız da çıkartıyorsunuz. Çok güzel değil mi? Ve yirmi beşinci seviyede tekrardan bir ile yedi se-, yedinci seri arası minik efsane yumurtası sizlere geliyor. yirmi altıncı seviye otuz yıldız kristali, yirmi yedinci seviye bir yıldız ruh sömürüsü. Kalplerinin ruhlarını sömür ve onlara karşı kullan. Acaba? yirmi sekizinci seviye otuz yıldız kristali ve yirmi dokuzda tekrar bir arena geliyor, çöl patikası. En güçlüler bile bu tehlikeli patikadan geçmek zorundadır. O kadar da, e, tehlikeli görünmedi gözüme ama bilemeyeceğim. otuzuncu seviye rastgele ifade. otuz birinci seviyede ruh sömürüsünü iki yıldızı çıkartıyorsunuz. otuz ikinci seviyede tekrardan bir otuz yıldız kristali size bol bol yıldız kristali veriyor ki minik efsanelerinizi üçüncü seviyeye rahat rahat çıkartabilin. Aa, atladım pardon. E, Cehennem yarığını otuz üçüncü seviyede üç yıldıza çıkartıyorsunuz ve otuz dördüncü seviyede tekrardan korkusuz kardeşlik yumurtası. Ben yine bunları hızlı bir şekilde ekranda geçiyor olacağım. Ee, otuz beşinci seviyede bir ile yedinci seri arası minik efsane yumurtası. Umarım şansınıza beğendiğiniz bir minik efsane size çıkar. Ee, otuz altıncı seviye yine otuz yıldız kristali. otuz yedinci seviyede ruh sömürüsünü üç yıldıza çıkartıyorsunuz. otuz sekizinci seviyede yıldız kristalleri devam etmekte. Ve, e, otuz dokuzuncu seviyede düzen hakimi Penguş'u iki yıldıza çıkartıyorsunuz. Artık üçlemek sizde. kırkıncı seviye Zifiri Zindan. Zindan. Bu zindanda gözü göz görmüyor. <laughs> Ya ben konuşamıyorum bugün ya. Bu zindanda göz gözü görmüyor. Nereye bastığına dikkat et. Ya böyle, e, bu hesaplaşma kart ikideki, e, arenalarda şey var.
Bir Minecraft havası yok mu ya? Bilmiyorum. Böyle Legomsu böyle. Ee, Legolarla yapılmış bir arena gibi böyle o tarz hissettirdi bana. Bilmiyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yazın. Bekliyorum. <laughs> kırk birinci seviyede tekrardan korkusuz kardeşlik yumurtası geliyor. kırk ikinci seviyede ha öyle mi? Bu muazzam çifti etkilemek o kadar da kolay değil. Hadi bakalım, umarım etkilersiniz. Size güzel bir emoji geliyor. kırk üçüncü seviyede bir ile yedinci seviye arası minik efsane yumurtası ve kırk dördüncü seviyede korkusuz kardeşlik yumurtası geliyor tekrardan. kırk beşinci seviyede bu hani şey değil, şansa dayalı değil. Kesinlikle ve kesinlikle efsanevi. Minik efsane yumurtası. Bunun içinden efsanevi bir tane rastgele bir minik efsaneden çıkacak size. Ee, ve yine hesaplaşma kartı birdeki gibi son üç kırk beşten sonrası, e, emot, emojiler. Size emojiler geliyor. Hesaplaşma iki, metanet. Metanetin kahramanlarını şafağının gelmesine yardımcı olacak. Kararlılık. Şafağın savaşçılarından birisin. Hmm. Bağlılık. Kahramanların şafağını getirmek için sen de daha fazla çaba gösteren olmadı. Tabii ki de kendimi yırttım buralara gelebilmek için falan dermişim. Yani genel olarak, e, hesaplaşma kartı ikimiz bu şekilde. Umarım, e, olabildiğince size açıklayıcı olmuştur. Yani kart tamamen bu şekilde. Kart evet. Tamamen bu şekilde dedim. Ama, ama tabii ki de ekstradan gelecek olan şeyler de mevcut. Ben şu an hemen onları size ekranda yansıtıyorum. Arenalar. Bir kahramanlık görevinde en önemli şey yolculuktur. Ama bazen varış noktası da son derece havalı olabilir. Bu yüzden korkusuz kardeşliğin yolculuğunda ziyaret ettiği mekanları temsil eden bu iki arenayı kaçırma. Altın fırında karnını doyur ve vahşi batılı batakhanesinde kaos ihtiyacını gider. Müthiş, efsane, harika iki tane arena görsellerini paylaşıyorum. Altın Fırın arenası bin üç yüz seksen R P'den olacak. Vahşi Batılı arenası da aynı şekilde bin üç yüz se-, bin üç yüz seksen R P karşılığında ekstra olarak alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak her şey bu şekilde. Umarım sizlere güzel, açıklayıcı, keyifli bir video hazırlayabilmişimdir. Yorumlarınızı, görüş ve önerilerinizi aşağıya bekliyorum. Twitch'ten de yayınlara gelmeyi ihmal etmeyin ve tabii ki kanala abone olup videoları beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Geldiğiniz, izlediğiniz, benimle vakit geçirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.